on beşinci soruya beraber bakalım. Selin öğretmenin mitoz evreleri ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. D şıkkına dikkat ederseniz telofaz evresinde çekirdek zarı kaybolur demiş. Halbuki çekirdek zarı telofaz evresinde tekrar oluşur. Kaybolan evre profaz evresiydi. Cevabımız Denizli. Aşağıda verilen karbonhidrat çeşitlerinden hangisinde bitkiye ait bir hücrede rastlanmaz? C şıkkında laktoz olacak bunun cevabı. Çünkü laktoz hayvansal bir hücredir. Hayvansal bir hücrede var olan bir disakkarittir diyoruz. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. on yedinci soru bir kalıtım sorusu, renk körlüğü ile alakalı. Acaba numaralı bireylerden hangilerinde renk körü geni bulunmayabilir demiş. Renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik bir genle kalıtılır. O halde şu erkek bir renk körü, şu görmüş olduğunuz dişi bir renk körü, alttaki erkek bir renk körü. Şimdi şu görmüş olduğunuz beş numaraya annesinden kesinlikle bir renk körü geni gelecek. E, taralı olmadığına göre demek ki taşıyıcıdır. E, ben ne istiyorum? Renk körü geni olmayabilir istiyorum. O zaman beş gitti. dört numaralı birey erkek, taralı değil. O zaman kesinlikle ve kesinlikle renk körü geni taşımayacak. O zaman dördü ben kabul edeceğim. Hemen sol tarafa bakıyorum. Şu görmüş olduğunuz e, kız çocuğundan bir tane X üzeri küçük r babasından geldi. Diğeri o zaman nereden gelmek zorunda? Bir numaralı annesinden gelmek zorunda. Annesi taşı, e, taşıyıcı olmak zorunda. Çünkü taralı değil. O halde ben biri de kabul etmiyorum. Renk körü geni var. Hemen üç numaraya bakıyorum. üç numara erkek birey. Annesinden büyük R gelir. O halde bu da tara, e, renk körü geni taşımaz. iki numara, iki numaraya bakarsanız babadan kesinlikle bir tane ne gelmesi lazım? X üzeri küçük R gelmesi lazım. Taralı olmadığından dolayı bu bir taşıyıcıdır. O halde annesinden de ne gelmiştir? X üzeri büyük R. O halde üç ve dört numaralı bireyler renk körü genini taşımayabilir diyoruz. Hemen on sekiz nolu soruya gelelim. Özelliklerinden hangileri hangi, hangisine omurgalı canlılarda rastlanırken omurgasız canlılarda rastlanmaz? Hemen E şıkkına bakalım. Kemikten yapılı iç iskelet sadece omurgalılarda var. Omurgasızlarda iç iskelet olabilir. Ama bu kalker veya silis yapılıdır. Kesinlikle kemikten yapılmaz. Cevabımız Edirne. Evet, hücre iskelet elemanlarına bakalım. Yalancı ayak oluşumu zara yakındır. Dolayısıyla zara yakın olan da mikrofilamentti. Çekirdek ve organellerin yerinin sabitlenmesi. Sabitlik demek kararlı demek. Kimin görevi bu? Ara filamentin görevi. Sil ve kamçı oluşumu ökaryotlarda kime ait? Mikrotübüle ait. Dolayısıyla cevabımız Adana. Hemen son soruya gelelim. Sera etkisi.
Sera etkisiyle alakalı bir soru. Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmanın beklenen etkileri arasında yer almaz demiş. Karbondioksit gibi gazların artmasıyla havanın e, güneşten gelen sıcaklığın ve ısının ve ışığın tutulması sağlanıyor. Aşırı artarsa karbondioksit küresel ısınmaya neden olur. Hemen B şıkkına bakarsanız deniz seviyesinin alçalması demiş. Halbuki kutuplarda buzullar erirse deniz seviyesi alçalmaz, tersine yükselir. Dolayısıyla cevabımız B.